Babacığım, bana top alır mısın?
Sana top alırım ancak ondan önce bu kitabı okumanı istiyorum. Bu kitabı okuyup sorularıma doğru cevap verirsen sana ödül olarak top alacağım.
Ama baba, bu kitap çok büyük. Ben bu kitabı nasıl okuyacağım?
Dediğim gibi Berkay, ancak o kitabı okursan sana top alabilirim.
Ben bu kitabı okumak istemiyorum. Bu kitap çok büyük ve uzun. Kim bilir okuması kaç saat sürer. Ve ben top oynamak istiyorum ya. Hey, aklıma bir fikir geldi. Eğer internetten bu kitabın özetini okursam babamın verdiği soruları da cevaplayabilirim. Bu sayede babam da bana top alır. Ben de bu kitabı okumaktan kurtulur ve keyfime bakarım. En iyisi internetten bu kitabın özetini okumak. Babacığım, kitabı okudum ve gerçekten harika bir kitaptı. Şimdi sorularını cevaplayabilirim.
Cidden bu kitabı okuduğunu düşünüyor musun?
Evet babacığım, istediğin soruyu sorabilirsin. Anında cevap vereceğimi göreceksin.
Berkay, oğlum, sen bu kitabı okumamışsın. Eğer okusaydın içindeki bu paraları da görürdün.